Selam.
Hayırlı olsun diyorlar. <laughs> Ee, yanımızda Türkiye Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu biraz önce içerideydi. Ee, biz de grubu duyurduk. İlk yorumlarınız başkanım, ne düşünüyorsunuz?
Hayırlı olsun. Çekebilecek en güzel kuralardan bir tanesi.
Aynen.
Avustralya, Paraguay, Amerika. Amerika'da Amerika'ya başlamak güzel olacak tabii. Bizim çocuklar inşallah gruptan lider olarak çıkarız diye düşünüyorum. Ama tabii biliyorsunuz iki maçımız var. Onlara Cenab-ı Allah'ın izni aşıp buraya geliriz.
Ben şöyle dedim siz gelmeden. Dedim ki başkanımızın, teknik direktörümüzün düşüncesi doğrudan biz bu Dünya Kupası'na gidiyoruz. Bir kararlılık var. Siz de şimdi hedefi grup liderliği olarak koydunuz. Hedefimiz bu diyebilir miyiz?
Gruba baktığınız zaman da elbette ki Cenab-ı Allah buraya gelmeyi nasip etsin. Bize bunu söylüyoruz. Buraya geldikten sonra da bu gruptan lider olarak çıkmak yakışır Türkiye'ye. Onu da bizim aslan gibi çocuklarımız başarır diye inanıyorum. Tüm Türk milletine, Türk halkına hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım. Son bir soru daha soracağım. Siz bu oyuncu grubuna çok güveniyorsunuz. Biz hani sadece ekran önünde değil, ekran arkasında konuştuğumuzda da çok gururla bahsediyorsunuz bu oyuncu grubundan. Ee, ne kadar ileri gideceğimizi daha şimdiden sormayacağım ama sizin beklentiniz nedir bu oyuncu grubundan?
Ben hepsine burada sizlerin huzuruna teşekkür ediyorum. Hakikaten hepsi birer karakter abidesi. Ben bazen espri yapıyorum onlarla. Çünkü dokuz yaşında kızım bir maçtan sonra kızdığım için baba ne kızıyorsun? Git futbolun başkanı ol, dünya şampiyonu olalım dedi. Espri yapıyorum onlara Amerika'dan üstü açık otobüsten Türkiye'ye geleceksiniz diye. Hayaller tabii büyük tutmak lazım. Ben inanıyorum bu çocuklar Cenab-ı Allah buraya gelmeyi nasip ettikten sonra iki maçtan sonra burada çok önemli işler yapacağına inanıyorum. O yüzden şimdiden herkes destek oluyor. Daha da destek olmaya çağırıyorum bütün Türk halkını.
Başkanım, Haziran ayında Connecticut eyaletinde hazırlık maçında görüştüğümüzde Aralık'ta Washington'da görüşürüz demiştim. Şimdi de Haziran'da Amerika'da görüşürüz diyorum. Sizi buraya bekliyoruz.
Görüşüp inşallah bir ay kalırız burada.
İnşallah başkanım. Sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz.
Ya Yunus bu arada bir dakika ya.
Hayırlı yolculuklar diliyoruz.
İbrahim Başkan'a çok teşekkürler ama belki yakalarsın.
Evet.
Ya çok mesaj geliyor, diyorlar ki ha, T F F Başkanı C N N Türk'te Samsunspor'un penaltısı için ne diyor diyorlar ya. G S Samsunspor maçıyla millet.
Bu, ar-
Abi ne oluyor bilmiyorum ama memleket bunu konuşuyormuş şu an.
bu arada Fulya bizim e,
Ben, ben
Evet evet.
İzlemiş midir ki?
burada, e, hocamız burada mı?
İzlemiş midir ki?
Hocamızı çağırabilir miyiz?
Ya siz oradaydınız.
Coach, Coach hi.
İzlememiştir adam çekimde de.
Adam oradaydı, nereden izleyecek ya?
Bu arada Tayfun Bayındır bizim Milliyet'in spor müdürü.
Hello coach.
Evet geldi şimdi Fulya.
Ee, teknik direktörümüzü, A milli
Teknik direktör geldi.
Hah.
Heh, buyur.
e, takımımızın teknik direktörü Sayın Montella da burada yanımızda. E, İngilizce yapacağım ben röportajı izninizle.
Tamam.
Daha sonra da çevireceğim. Sanırım çevirmenimiz yoktur şu an.
Ben ben de çeviririm. Sen konuş.
Evet.
United States, Australia and Paraguay.
Birleşik Devletleri, Avustralya ve Paraguay.
What's your first thought?
İlk düşünceleriniz nelerdir?
Well, my focus is only on March, but uh, of course, I like I like uh, the draw because the location too is uh, is good in the summer, in the first part, of course.
Bakın benim odağım aslında Mart ayına yönelik. Ama tabii e, çektiğimiz kurayı beğendim. E, yazın e, ilk kısımda iyi olacağız diye düşünüyorum.
But really, we have to have a focus, just focus on on uh, playoff in March because it's really, really important.
Ancak şu an şimdilik şimdilik e, Mart'taki playoff'lara odaklanacağız.
Um, obviously, you, you are focused on the playoffs, but you know, the,
Tabii ki de playoff'lara
Just playoff.
just, just a minute.
odaklanmışsınızdır. Sadece playoff'lara odaklandım.
But, but the Turkish citizens have been waiting so long for this.
Ancak Türkler o kadar uzun süredir bekliyor ki bunu.
For example, me, I was in elementary school when we first played, when we last participated in the World Cup.
Örneğin ben anaokulundayken e, e, en son Dünya Kupası'na gittiğimizde anaokulundaydık.
Uh, the expectation is great, but I think your team is doing even greater.
Beklentiler çok yüksek ama e, sizin takımınız çok daha e, iyi bir durumda diye düşünüyorum.
What's your, what's your confidence? Bu arada Ancelotti ile Carlo Ancelotti geçerken selam verdi e, Sayın Montella'ya.
E, ne kadar e, güveniyorsunuz?
Uh, what's your expectation from this team?
E, beklentileriniz nedir ve bu takımın
Do you have faith in this team to make it all the way to the United States?
No, uh, they are twenty-four years.
Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğine inanıyor musunuz?
No, we missed the World Cup.
Evet, yirmi dört yıl oldu en son Dünya Kupası'na gidildiğinden beri
We want. We were uh, working very hard for this objective.
ve bu amaç için çok çalıştık.
We are really close. We, we need the, the last and the most important step in March, and uh, our dreams is the same uh, citizen, Turkey, Turkey citizen dreams.
Çok yakınız ve en önemli adımı atacağız Mart ayında. Bizim hayallerimiz hala aynı, e, Türk vatandaşlarıyla aynı.
So we are together for that.
Bu yüzden birlikte çalışıyoruz.
Uh, when I spoke to the coach, I said, uh, you, we are so looking forward to seeing you in the United States.
E, son konuştuğumuzda Amerika Birleşik Devletleri'nde sizi bekliyoruz
And he said,
What I said? <laughs>
demiştim.
İnşallah.
O da bize inşallah demişti.
<laughs> Montella said, İnşallah.
Montella bize inşallah dedi.
Uh, and I, I just want to hear that one more time.
E, bunu bir kez daha duymak istiyorum.
We're looking forward to seeing you in the summer in the United States.
E, size yazın Amerika Birleşik Devletleri'nde görmek isteriz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah dedi ve koçumuzu yolluyoruz. Teknik direktörümüz Montella'ya çok teşekkür ediyoruz.
Yunus, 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 hayır.
Ee, Fulya, görüyorsun müthiş bir umut var.
Çok. Sen ne dedin az önce? Şimdi çevirmenimiz yoktur dedin.
Ya ya ya.
Ağam burası C N N Türk, burası C N N Türk.
Vallahi kusura bakmayın. Onur Akan'dan, Onur Akan'dan özür diliyorum.
Kendine gel.
Fulya Öztürk'ten özür diliyorum. <laughs>
Dostum, lütfen yani.
Fulya, ben burada ben burada müthiş bir müthiş bir hengamenin içindeyim.
Doğru.
Ee, mix zone'u altın üstüne getirdik. Yolun ortasında yaptık bu iki canlı röportajı.
Çok iyi.
Evet.
Ee, ondan dolayı beni bir gönderebilirseniz ben burada
Çok iyiydin Yunus. Yunus çok iyiydi.
Yunus şu Samsunspor'u da sor,
tutuklanmadan kaçacağım. <laughs>
Ya şöyle bak
gözünü seveyim ya. Vallahi millet mesaj atıyor ya.
Yunus çok iyiydi.
arkada arkada
Sen mevzuyu
Vallahi hiç haberimiz
şeyler var.
biliyor musun?
yok bizim Samsunspor ne oldu ne oldu.
Resmen penaltı.
Daha yeni çıktık Fulya. Hiçbir haberimiz yok Samsunspor'dan.
Evet biliyorum ama millet onu soruyor. Ben sana diyeyim vallahi.
Bak vallahi diyorum sana. Diyor,
Vallahi ben bunu ben bu Samsunspor maçında bir şeyler olmuştu.
Penaltı diyorlar ya.
Penaltı, <laughs> penaltı verilmeyen penaltı.
Bak Fulya.
Türkiye bunu konuşuyormuş neyse.
Fulya e, biraz önce yarım kaldı söyleyeyim.
Heh.
E, Tayfun abicim, Tayfun Bayındır yılların spor müdürü. Diyor ki devam gruplarımız da çok rahat, yarı final görürüz gidersek.
Hı.
Yani gruplara hemen baktılar, çalıştılar arkadaşlar. Devam gruplarımız da çok rahat.
Hı hı. Hadi inşallah.
Yani, e, bayağı önümüz açık kalır diyor. Yeter ki şu Mart'ı geçelim.
Evet, şu Mart'ı geçelim. Yoksa rakipler biz hallederiz.
iki bin üçte gittik değil mi en son?
iki bin iki.
iki bin iki Japonya, Japonya Kore.
Türkiye ke- kendi oyununu oynasın yeter.
Dünya üçüncüsü olduğumuz şey.
Aynen.
Kendi oyunumuzu oynayalım yeter.
Yani en son gittiğimizde dünya
Kesin
Tamam.
üçüncüsü olduk.
çıkarız yani.
Tamam.
Vallahi iyi ya.
İyi.
Türkiye Türkiye gibi oynasın yeterli.
İyi iyi. Bu da iyi oldu.
Moral oldu, çok iyi oldu.
Ha?
Biraz da başkanın eli uğurluymuş, iyi çekti.
Evet ya, değil mi?
Değil mi? Yani. Görüyorsun İngilizce tercüme hiç sorun olmadı.
Biraz da yüzümüz gülsün o zaman yani, ne var Allah Allah.
Biraz da yüzümüz gülsün ya. Vallahi ya. Bir şey söyleyeceğim efendim. Az önceki e, çeviriyi Abdülkadir Selvi yaptı. <laughs>
Farkımız fark edersin. Her ne kadar kelebek de vermedilerse de.
Şey dedi ya, Yunus dedi ya belki çevirmen yoktur hani ben dedi çevireceğim ama duymayanlar için Abdülkadir Selvi dedi ki ben dedi çeviririm dedi. <laughs> Ama burası C N N Türk efendim. Türkiye'nin en çok izlenen haber kanalı ve en profesyonel ekip burada.
Fe- Federasyon başkanımızın kullandığı bir cümle çok önemli. Bizim aslanlar dedi.
Evet.
Ee, e, biz aslanlarımıza güveniyoruz. Gerçekten büyük heyecan. Sadece futbol değil, kızlarımızın voleybolda aldıkları diğer başarılar.
Hı hı.
En son işte iki bin üçü hatırlattık. Dünya üçüncüsü olduk. Hala önümüze geldiğinde işte İlhan Mansız'ın Roberto Carlos'a uçalımı, attığımız goller. Yine önceden de Avrupa Şampiyonası'nda var. Bir yarı final ya da çeyrek final başarımız var. Futbol sadece futbol değil. Ama futbolun temiz bir çerçevede oynanması gerekir. Milli takımımız bunlardan istisna.
Evet.
Hepimizi gururlandırıyor.
Tabii.
Bakın yukarıya da ne güzel Türk bayrağını koy-, koymuşlar.
Şöyle bir kalp.
Ee, Yunus da bir farkını gösterdi. Ee, Trump gelir dedi. Hani, e, belki gelir izler. Gerçekten, e, öyle.
Şimdi milli takım çok iyi bir jenerasyon yakaladı. Yani kendi oyunumuzu oynarsak
Rakiplerimiz efendim. Aa, reklama gitmem lazım.
çok iyi olacak.
Bir cümle.
Tamam.
Yani kendi Türkiye Türkiye gibi oynarsa kesinlikle bu gruptan çıkacak.
Türkiye, Türkiye bekliyoruz inşallah. Şu önce Mart'ı bir aşacağız. Doğru mu?
Aşacağız.
Evet.
Onu da aşacağız Allah'ın izniyle.
Ondan hiç şüphen olmaz.
Kalbimiz milli takımla.
Biz yeter ki, biz yeter ki isteyelim.
İsteyelim. Birlik içinde olalım, bir olalım. Diğer maçlarda da birbirimizi yemeyelim. İsteyen istediği takımı tutar. Milli takımın tabii ki maçlarında tek yüreğiz. Ama diğer konuda da gözünüzü seveyim kavga etmeyelim.